Merhaba arkadaşlar, Emre Volsan oyunda Minecraft Hardcore'un yeni bölümüne hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi Hardcore modlu yaptık. Emre geçen bölüm konuşmuştum galiba, o hardcore istiyorum falan filan demişti bana. Ben de demiştim hardcore şey olur. Sonra aslında bulduk nasıl olacağını. 1.7.10'da olduğu için Forge 1.7.2'ye yapıp yapabilirdik. Ama ben dedim modlu daha güzel olur. İnşallah daha güzel olur. Çabuk bitmez seri inşallah. Bunda hem şey de var ya. Yarasaya falan dönüşürüz yemediği zaman. Buraya maden yapmıştık. Ben hatırlıyorum. Siz hatırlamıyorsunuz olabilir. Çünkü bayağıdan beri gelmiyordu hardcore. Buraları hatırlıyorum ya. Burada yol var mı? Varmış yol. İyi bari buralara yol yapmışım ben. Oo, bayağı canavar spawn. Aa, şurada ölüyordum ben hatta, hatırladım. Evet, hatta dışarı maden kurmuştum. He he, sesim yankılanıyor mu acaba? <laughs> Ev nasıl görünüyor? <laughs> Ev nasıl görünüyor ya? Çok güzel görünüyor. Çok güzel oluyor, mis gibi oluyor. Bu dönüşüm modu da varmış, tamam. Şimdi gideriz, bir şeyler yaparız. Allah belanı vermesin var ya, aklım çıktı. Anam kalbim öyle bir atıyor ki şu anda. Arkadaşlar bu arada maçımız vardı. Hoca bunu söylemeyin dedi ama <laughs> tabii ki de hoca YouTube'a bakmıyor. 5-0. Bir de geçen senenin şampiyonu muymuş neymiş bunlar. Bunlara bir çaktık biz 5 tane. Geçen senenin şampiyonu yaptık onları. Geçen sene geçen senede kalmıştır kardeşim. Bizi bu sene ilgilen. Oha, burası ne lan böyle? Ana. Gördüğünüz gibi nefes alabiliyorum suyun altında. Ay ben bir de yukarı çıktığımız zaman içi güzel görünmüyor yani. Oş, oyun gitti. Kırmıyor mu? Oo, 5 saatte kırar. Şuradan hemen uyu.
Dönüş bakayım sen bir. Ana! Nereye geldim? Mal gibi nereye geldim ya? Adanın tekine ada değil burası da olsun. Oha! Ananı sikeyim. TV yazdım. Telefon kulübesi var ya. Ananı sikeyim. Arkadaşlar kusura bakmayın, telefon çalıyor. Evet arkadaşlar geldim. Demin telefon çalmıştı. Akşam olmuş. Boku yedik. Vallahi yedik. En sağlamından yedik hem de. Ver. Kılıcımı ver. Kılıcı ver. Yardır oğlum. Aa, sıçarım skeletonuna. Aç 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 aç. Kapat kapat kapat. Oh. Yat. Gidiyorsun ve dünya elimden. Gel lan hadi. Anana. Bilgisayar dondu. Bir an bilgisayar böyle gitti geldi. Dedim herhalde gitti. Sen buraya gelene kadar yanmış olursun. Ha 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 ha. Ha ha ha. Orada neler var lan? Olsun ve dünyayı elimden götürdüm. Benim acılarımla yeni bir dünya yok gücüm beni biliyorsun ve... Burayı hatırlarsınız arkadaşlar, kaçarken. Kaçarken bayağı... Aa, burada crafting table'ımız varmış. Zombi nasıl geldi oraya? Has siktir. Gel bakayım sen. Buraya gelmeden ölmen lazım senin. Aferin sana. Ne şapkası lan öyle. Buralar falan hep kazdık, hatırlıyorum. Ben hatırlıyorsam siz de hatırlayın bir zahmet. Yani ben bayağıdan beri çekmedim, siz de bayağıdan beri izlemediniz de oldu. <gasps> Ananı bacını, ananı bacını, ananı bacını. İşte. Ben aha dur. Şu yarasayı öldürdük mü işimiz kolaydır. Gel bakayım sen buraya. Gel buraya gel. Kaçma lan. Gel ya, ne olur gel. Bota nereden gördü beni ya? Okum olaydı böyle bir koydum onun kafaya böyle. Mal. <laughs> Gerzek. Bugün gelemez o herhalde. Korkuyorum ya. Şu yarasayı öldüreceğim ama ya. O tehlikeyi almam lazım. Onunu korktum lan.
Elinde kömür var. Squid. Sokacağım bak ha. Ya of, yarasayı da kaçırdık. Hemen 3 tane demir lazım. Çabuk olalım. Oo, bayağı da yüksekmiş lan orası. Şşt, yarasa bir gel ya. Bir şey konuşacağım seninle. Allah Allah, hemen kaçıyor şerefsiz. Mikrofon ağzıma çok yakın. Ondan dolayı böyle <laughs> sesler gelebilir. Nefes sesidir o. Oha, çok terledim. Mortla, mortla. <laughs> Mort ne la? Modlu hardcore daha güzel oluyormuş. Da. Korkmasam gideceğim de. Korkuyorum. Ananı bacını. Hardcore'da her canın önemlidir yani. Her can önemlidir. Bunu unutmayalım lütfen. Aha yarasa. Yakaladım mı seni işim bitmiştir. Hadi oğlum gel. Hadi oğlum. Anda öldürdüm vallaha. <laughs> Tamamdır ya, artık demirleri kolay kolay toplayabiliriz. Böyle uçarak. Dolanalım bakalım bir. Ha gelsenize lan. He? Ha? Ne oldu? Skeletonlar her türlü vuruyor bu şerefsizler. Bakın nasıl yapmışlarsa artık onu. Bok gibi her yerden bu vuruyor. Şerefsiz. En gıcık olduğum canavardır. Kendisi. En sinir olduğum yaratık daha doğrusu. Çünkü şöyle giden bakalım. Ne de olsa artık yarasayız. Umurumda değil. Oo, burada demirler varmış. Burada bir şeyler olmuş galiba çünkü örümcek falan ölmüş. Burada bir kakış. Kakashi. Kakashi. Kakashi Horiyama. Horiyama Kakashi. Şurada bir şey gördüm ama ne olduğuna emin değilim.
Oha ben ta buradaki de ne göz varmış lan bende. Vay anasını sayın seyirciler. Aa, burada da demir var. Aa. Hı, şuraya. Vay, burada bayağı demir varmış ya, bayağı çıktı. Bereket versin. Yapacak bir şey yok. Bulamayanlar da var. Arkadaşlar maçımız vardı. Daha önce söylemiştim. Yine söyleyeceğim. 5-0. Geçen senenin şampiyonlarıymış bir de. Kendileri. Şampiyon olsanız ne yazar? Mehmet Akif çocuğuyuz kardeşim. Gündoğan çocuğuyuz oğlum. Balıkesir çocuğuyuz. Balıkesir. Akıllı olun alayınız. Siz değil tabi de. Yani zaten ben bana kendi kendime konuşuyorum. Ananı bacın. Ananı. Var ya ölseydim yemin ediyorum söverdim. Allah belamı versin söverdim bak. Çok kötü söverdim hem de. Ananı bacını bak ha. Düzgün dur lan. İyi oyun kasmıyor ya. Short'ta oynadığım içindir. Short derken kısa. Anlamında short. Horiyama Kakashi. Kakashi Horiyama. Nereden geldi benim aklıma o Kakashi ya? He Kakashi şeyde var. Bu tuz ne tuz basası ya. Neydi lan onun adı? O filmin ya şeyin çizgi filme benzer şeyin adı neydi? Aklıma gelmiyor ya. Uchiha Madara. Ananı. Aa, gözüm acıyor. Ne oluyor lan? Bir şey oldu, gözüm acıyor. Bir şey olmasaydı acımazdı herhalde. Ananı ananı. Video dışında da bir şey yapmaya korkuyorum biliyor musunuz? Şu an ölürsem boku yerim. En sağlamından yerim hem de. Kakashi! Bana meşale lazım. Koy şunu şuraya. Şimdilik yeter. Şimdi bir tane kürek yapalım. Bu demirler olurken ananı ananı in artık in. Demirler olurken biz de cam kazmaya gidelim. İki tane varmış zaten. Şundan da zaten bir tane de var orada. Oy.
Abo 21 tane demir varmış lan. Oğlum ben hardcore çektim mi daha önceden? Hatırlamıyorum. Belki yüklememişimdir. Vallahi. Ana. Şu an ben bile şaşırdım yani. Aa. Koy şunları ya. Ya yapma yapma yapma. Ya. <laughs> Söyleyemedim. Yapmışken sağlamından yapmak lazım yani. Kazmanın. Kazma lazım çünkü. Aslında kürek yapacaktım. <laughs> Çaktırmadım. Aslında kürek yapacaktım. Kazmaya git diyelim. Şunları da anana. Kakashi. Böyle çu, çu. Bu şey çok güzel. Kapı kapanma efekti. Var yani böyle. Çu, çu, çu. Ne kadar güzel bir şeyim var ya. Ha, demir kürek. Ben demek ki çektim. Allah ben hatırlamıyorum herhalde. Çünkü çekmişim ki 21 tane demir var. Çünkü ben video dışı hiçbir şey yapmam. Ben yani korktuğum için yapmıyorum. Oğlum nereden geldi lan? Allah Allah. Ne ananı bacınız. Allah Allah ya. Ben demek ki bundan önce bir video daha atarım. Ya yapacak bir şey yok yani. Ben şu an bilmiyorum çünkü. Bilmiyorum ama siz bilirsiniz herhalde. Çünkü bundan önce atarım ben o videoyu. Eğer atmamışsam. Akşam oluyor la. Hemen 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 hemen. Konuşma konuşma sus. Hadi be oğlum, hadi be oğlum, hadi be oğlum, hızlı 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 hızlı. Tamam şimdi yardır oğlum. Kaç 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 kaç. Umurumda değil ne olursa olsun. İsterse 2. Dünya Savaşı çıksın orada. Ben evime giderim. Ah. Oh. Sabah oldu be. Oy. Oy. 46 tane demirim oldu. Anam. 46 demir. Oo, bunlar çok güzel planlarım var da. Tamam siz artık ikinizi toplayıp artık sen şuraya git bir. Sen de şu şekilde şuraya git. Burada kömür. Oha 41 40. Oha. Ver lan az. Piçe bak. Almış o kadar şeyi.
20, 20, 20 tamam. Hepsinde 20 tane var. Sen şöyle gelsin. Şunu da şöyle koyalım. Şu chest düzenleyici modunu yükleyeceğim ya. Hani şurada düğmeler oluyor ya. Şurada. Basıyorsun, düzenliyor otomatikman. Ondan kuracağım. Bir sonraki bölüm. Tabii ben bunların hepsini yaptım. Yeni bir fırınla zım derken hemen şöyle yeni bir fırın yap. Gel. Ananı bacını. 8. Demir fırın yapalım yani yapmışken değil mi? Sağlam olsun. Bu arada arkadaşlar yendik. 5-0. Bilerek çok çok söylüyorum. Çünkü yendik. Şu an bana küfür ediyor olabilirsiniz. <laughs> Ya o büyük ihtimalle ediyorsunuz zaten. Ama yapacak bir şey yok, yendik. Geçen senenin şampiyonlarıymış bir de. Falan filanmış işte. Artistlik yapıyorlardı. Yapacak bir şey yok kardeşim. Ama bir söz vardır, bilir misin? İngilizlerin bir sözü vardır, bilir misin? Neymiş o? Fuck. Ananı vallahi aşağı düşüyorum diye korktum ha. Allah! Baksanıza ya. Şans mıdır? Şans mıdır? Bilmedim. Bilemedim. Emre ile video çekeceğiz de şerefsizin Skype'a bir şey olmuş. Ondan dolayı çekemiyoruz. Aa koş. Ha koşuyormuş. Koşuyormuş da ben koşturamıyormuşum. Ama da biliyormuş yani koşmayı. Of of. Bundan sonra ben bir de modlu survival çekeceğim mecbur. Mecbur değil de aslında. Ya zevk almak ayrı bir konu. Zorla böyle ya şimdi video çektikçe off deme ayrı bir konu. Ben zevkle çekiyorum videoları yani. Benden ötürü sorun yok. Ama pişirecek bir şey bulmamız lazım buraya. Şimdi sen bir şey koy da. Özel video hazırlayacağım.
Bu maçla ilgili. Yani bugünleri büyüyünce bu videoyu izleyip izleyip hatırlayacağım yani o maçı. İnşallah şampiyon oluruz. Okula kupa götürmek var. Madalya. Zaten biz mahalle arası turnuvalara katılmıştık. İşte mahalleler arası turnuvalarda biz bayağı geldik. Böyle yarı final falan da herhalde. Hakem hiç bizi tutmadı. Hakem full karşı takım. Rüşvet mi verdiler, ne yaptılar artık bilmem. Ama dışarıdan çevrilen topu elime aldım diye penaltı verdi ya. Adam dışarıdan dönen topu bildiği için elime aldım ben de hakem görmüştür diye. Top dışarıdan geldi, hakem penaltı verdi ya. Bu kadar körlük yok ya. Ama bence yani hakem dürüst değildi kardeşim. Kim ne derse desin hakem dürüst değildi. Üf, yapacak bir şey yok. Ödül Bianchi'ydi vallahi. Bianchi böyle bisikleti bir satardım ben. Kendime yeni bilgisayar alırdım. Ama yapacak bir şey yok. Sorun değil ya. Yine alırım. Ama beleş başka. Ananı demirler nereye gitti lan dedim. Beleş gelmesi başka. Parayla almak başka kardeşim. Şimdi ben parayla alayım, biri de beleş gelsin. İkisi aynı mı? Birini hor kullanırım. Biri şey canım gibi kullanırım ya. Şey gibi. Sanki çocuğummuş gibi davranırım. <laughs> Neden? Çünkü senin paranla alındı. Yavrum benim. Ya bir şey bilmiyorum. Şunu da üst kata çıkaralım hemen. Hani bu babanızın aldığı şey, babanızın annenizin aldığı şeyleri hor görüyorsunuz ya. Kendiniz alın. Eğer o kadar şey yapıyorsanız, beğenmiyorsanız, şey yapıyorsanız kendiniz alın ya. Babanız size sen alma oğlum ben sana alırım mı diyor. Ha, diyor. Eğer alamıyorsa, ya beğenmiyorsanız daha doğrusu, siz kendiniz alın kardeşim. Kendiniz alın o zaman. Babanız ne çile çekip de alıyor onları. Siz okuyun diye çalış yapıyorlar. Ne oluyor lan bana? Aa, bir an içime babam girdi galiba. <laughs> Bir an bir şeyler oldu bana. Ama arkadaşlar çalışın. Yani derslerinize iyi çalışın. Ben başka bir şey demeyeceğim. Size kalmış bir şey. Ama yani benden o kadar.
Seneye lise. Lise zor olur. Senin kafanda ne var öyle ya? Fireball. Ana. Aa. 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 Ana öldü. <laughs> Aha. Kritika. Oha, tek attım. Kritik atayım mı diyecektim tam. Bak buna kritik atayım mı? Nasıl kritik? Ha, bu tavuğun çok güzel bir özelliği var. Ananı. Ananı satayım. Küreğim varmış. Var olduğunu da biliyordum aslında da ben şaka yaptım. Keşke bu suya düşünce de ıslak et <laughs> çıkaydı. Ananı bacını. Oo. Şat, şat. Hadi bak. Bakın şimdi kritik, kritik böyle atılır. Böyle atılmaz tabii. Şu an ben önümü göremiyorum. Bakalım bu hardcore kaç bölüm gidecek ya. Ananı bacını. Ha, bak gördüğünüz gibi kritik. Bak bu da kritik. Mesela ben şimdi buradan buraya uçtum. Evet. Buradan buna bir kritik daha. Mis. Hani. Yapacak bir şey yok. Profesyonellik başka. Amatörlük başka. Ben saçmalıyorum yine. Birazdan videoyu kapatayım. Çok yorgunum ya. Maçtan geldik. Tabii yendik maçı 5-0. Evet. 5-0. 5-0 yendik. Daha önceden söylememiştim. Şimdi söyleyeyim dedim. Videonun sonuna doğru söyleyeyim dedim. Allah belanı versin lan. Bir an ananı sikeyim. Pardon. Küfür için yani. Normalde de ediyorum ama. Yani korktuğum için. Hem elime Aha. Aha. Direkt dans etmek isteyen varsa buraya beklerim. Server kurarım. Server'ı kurayım. Ananı bak. Aha bir direkt daha. Alın. Sizin için. Sizin için yapılıyor bunlar herhalde. Dans etmeyi sevenler için direkte. Sevmeyenler gelmesin. Sorun yok yani. Şu an dediklerim hiçbirini ben demiyorum aslında. Şu an kafam o kadar şey ki. Allah. Gökten inek yağıyor. Allah'ım sana şükürler olsun. Aha. Ben gidiyorum kardeşim. Siz takım ananı siktim çocuğu. Onu öldüreceğim. Onu öldüreceğim. Annemi çağırın, annemi. Ve elimde patladı. Bir inek daha bulsam çok güzel olacak da. Yok ba.
Of ananı. Bayağı da acık. Aha var bu tarafta. O bayağı ananı bacını soyunu sopunu. Oo, yeah, bakın kritik atamadım. Neden? Çünkü inek. Ananı. Ah, aha. Ver. Ben derileri vermedi sandım, yemin ediyorum küfür edecektim. Gir çabuk, yürü eve gir, eve eve. Ya evin kapısı. 64 artı bilmem kaç. Güzel güzel. O da güzel. Ha, şimdi şunu aldığımız zaman. Ha, sesim niye böyle çıkıyor lan? Bebek pek. Tın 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 tın. Tın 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 tın. Çalışıyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, bu bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. 5-0 yendik bu arada. Daha önce söylemedim de tam son dakikada söyleyeyim dedim. Hadi bay bay, ben gittim.